Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla sizlerleyiz. Bugünkü videomuz Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den. Gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in muhteşem görüntüleri gelmiş. Ve dünkü gala gecesinden oldukça muhteşem görüntüleri yer almakta. Evet arkadaşlar, ne kadar gerçekçi olsa da maalesef Photoshop arkadaşlar. Belirtelim ki Photoshop oldukça iyi gözüküyorlar ve birbirine yakışan çiftimizin benzersiz güzellikleri vardır. Evet arkadaşlar, birçok fotoğrafları sizler için Photoshop şeklinde belirtiyoruz. Lakin birbirine çok yakışıyorlar ve gerçekçi gibi aynen öyle gözüküyorlar ve oldukça muhteşemler. Ve biliyorsunuz bu akşam 9. bölüm gerçek olacak ve herkes sabırsızlıkla beklediği o güzel bölüm artık saatler kaldı. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. 9. bölümde Eda ve Serkan'dan çok güzel görüntülerimiz yer almakta. Birbirinden güzel görüntüleri gelmeye devam ediyor. Ve Eda ve Serkan'ın muhteşem görüntülerini sizler için paylaşacağım. Bunun için sakın kaçırmayın. Kanalımı takipte kalın. Hoşça kalın.